Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi Türkiye'de okullar 2 hafta tatil ilan edildi. Önümüzdeki hafta yani 23 Mart günü EBA üzerinden online dersler başlayacak. Bu derslere öğrencilerimizin katılabilmesi için mutlaka EBA üzerinden bir hesap oluşturmak gerekiyor. Hesabı nasıl oluşturacağımızla ilgili ben size kısa bir bilgi vereyim, video atayım. Herhangi bir tarayıcıdan bir sayfa açıyoruz. Arama çubuğuna EBA yazıyoruz. Tıklıyoruz. Çıkan sayfadaki en üstteki linke tıklıyoruz. Bu linkte şu bilgilendirme yazısını geçiyoruz. Sağ üst köşede öğretmen, öğrenci, veli diye yazan yerden öğrenci kısmına tıklıyoruz. Bizim henüz hesabımız yoksa burayı geçiyoruz. Bunun üstünde EBA hesabı oluştur kısmı var. Tıklıyoruz. Güvenlik koduna yukarıdaki şu 4 basamaklı sayıyı giriyoruz. TC kimlik numaramıza öğrencimizin TC'sini yazıyoruz. Buraya öğrencimizin okul numarasını giriyoruz. En alt kısma ise öğrencimizin nüfus cüzdanının ön yüzünde bulunan seri numarasını giriyoruz. Giriş yap diyoruz. Şimdi bu sayfada bizden bir şifre oluşturmamızı istiyor. Oluşturalım hemen şifremizi. Alttakinin de aynı olması gerekiyor. Sizin veli olarak e-mail adresinizi yazmanız gerekiyor. Buraya da kendi telefon numaranızı yazacaksınız.
Şifre oluştur diyoruz. EBA hesabı ile giriş şifre başarılı diyor. Sonra buradan oluşturduğumuz şifre ile giriş yapabiliriz. Şu anda benim sayfam oluştu. Başlayacak olan eğitimlere bu sayfadan girip dersleri izleyebilirim. İyi seyirler.